Tanrı'ya savaş açan, Papa'ya karşı gelen bir kralın başına alt tarafı neler gelebilir ki? Tarihe insanların ona taktığı lanetli Henry olarak geçen 8. Henry, İngiltere tarihinin en sansasyonel kişiliğiydi. Peki neden ona lanetli dediler? 8. Henry'nin ilk karısından bir türlü erkek varisi olmuyordu. Henry en çok erkek varisi istiyordu. O sıralarda sarayda bulunan bir kadına Nedime'ye aşık olur. İsmi Anne Boleyn. Onunla evlenmek için önce karısını boşaması gerekiyordu. Dostlar, Orta Çağ Avrupa'sında bir kral kafasına estiği gibi bir kimseyle boşanamaz veya evlenemezdi. Bunun için Papa'dan izin alması gerekiyordu. İlk karısından boşanmak için önce Papa'ya başvurdu. Fakat Papa bu boşanmaya izin vermedi. Papa'ya 8. Henry bir rest çekti ve kendini, yani İngiltere'yi Katolik kilisesinden ayırdı ve İngiltere'nin kendi kilisesini kurdu. Doğal olarak kilisenin başına da kendisi geçmişti. Fakat gel görelim ki Anne Boleyn de Henry'e istediği erkek varisi veremedi. Bundan dolayı 2 sene sonra 1536 senesinde ona da bir türlü büyücülük, zina yaptığı suçlamasıyla idam ettirdi. Zaman ilerledikçe akli melekelerini kaybediyordu. Her gün istediği kadar insanı idam ettiriyordu. İnsanlar Henry'nin bu durumunu Papa'ya rest çektiği için, Tanrı'ya karşı geldiği için Tanrı'nın bir laneti olarak insanlar bunu yorumladı hep. Henry öldü. Henry öldükten sonra tahta erkek varis 15 yaşındaki bir çocuk geçmişti. Ama o da fazla yaşamayarak öldü. Yerine Henry'nin hor gördüğü kız çocuklarından Elizabeth geçmişti. Elizabeth de kim? 1536 senesinde başını kestirerek idam ettirdiği Anne Boleyn'in kızı. İşte bu da tarihin komik bir ironisi. Dostlar, daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum.